Merhaba, ben Sultan Eşsiz. Sarı Bezli Kadınlar için Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Misafir isimli eserini okuyacağım. Onlar geleli tam on dokuz gün ve o kadar gece olmuştu. Karı koca, iki de çocuk, dört can. Şimdi her gün iki okka ekmek fazla alınıyor ve her masraf ona göre artıyordu. Zaten ev dardı. Bu karı kocaya ayrı bir oda verebilmek için aile daha sıkışmaya mecbur oldu. Ne rahat, ne saygısız, ne vurdum duymaz misafirdi bunlar. Ne surattan anlıyorlardı, ne işaretleşmeden, ne kinayeden. En açık kötü sözlere karşı sinik bir tebessümle karşılık vermekten hiç sıkılmıyorlardı. Misafir Halil Efendi akşamcıydı. Hane sahibi İzzet Efendi ise içkinin damlasından kaçan, kokusundan boğulan, sofu, dini bütün bir adam. Halil Efendi her akşam bir cebinde dolu küçük bir şişe, ötekine kağıda sarılı birkaç zeytin tanesi nevalesiyle gelir, yatsılara kadar ağır ağır ziftlenir. İzzet Efendi'yi yemeğe bekletir, içtikçe zevzeklenir, dinlettir, dinlettir. Zavallı adamcağızı tahammülsüz bırakır, sıkıntıdan öldürürdü. Beş altı akşam bu işkenceye tahammülden sonra nihayet hane sahibi bir gece dayanamadı. Açık bir suratla, "Efendim, bu olur mu? Her akşam cebinizde rakıyla geliyorsunuz," dedi. Yüzsüz misafir bu haklı itirazı hemen başka biçimde açıklamaya atılarak, "Efendim, misafirperverliğinizden cidden mahcubum. Çoluk çocuk ailece efendimize kaç gündür yük olup duruyoruz. Rakımı beraber getirmeyeyim de onu da mı size aldırayım efendim? Yardımınızın bu derecesiyle her türlü yüce gönüllülüğün üstüne çıkıyorsunuz. Yok artık bu kadarcığına müsaade buyurunuz. İçki masrafımı olsun kendim edeyim," deyince misafirin bu pek iyimser anlayış ve yorumuna karşı hayretlere düşen ev sahibi, maksadının böyle demek olmadığını açıklamak için birkaç söz kekelemeye uğraşmış ise de birbirine taban tabana zıt bu anlatışla anlayış arasında hakikaten kaybolup gitmişti. Halil Efendi Anadolu kavağında ufak bir memurdu. Ailece düştükleri sıkıntıya bir çare bulmak için ırgat pazarına sahip oldukları bir dükkanın satışından biraz para almak üzere İstanbul'a gelmişlerdi. Gazetelere nakitiniz varsa işletelim, yoksa teminat üzerine pek uygun şartlarla istediğiniz kadar hemen para verelim tarzında cümleler ve türlü adlarla ilanlar vererek müşteri çeken idarehanelere Halil Efendi hep birer birer başvurdu. Bu işleticilerden çoğunun borçluların canına kıydığını anladı. En uygun şartla işi bitirinceye kadar İzzet Efendi ailesi yanındaki misafirlikleri zorunlu olarak uzayacaktı. Bir gün hane sahipleri bir odaya toplandılar.
Kapıyı sıkıca örttükten sonra sıkıntı veren bu misafirlerden kurtulmak çarelerini aralarında tartışmaya giriştiler. Büyük hanım diyordu ki, kilere gidip erzak bakmaya korkuyorum. Bin türlü sıkıntılar, fedakarlıklar, üzüntülerle kış için biriktirdiğim, sakladığım öteberiden damla kalmayacak. Böyle günden güne tencere doluları yemek pişiyor. Yine doymuyorlar. Ya Rabbi şükür dediklerini işitmedim. Aman o çocuklar maşallah büyüklerden çok yiyorlar. Zarafet, nesine maşallah hanımcığım, boğazlarına kurt düşsün. Sakın kilere bakma, yüreğine iner. Ne sade yağı kaldı, ne zeytinyağı, ne pirinç, ne şeker, ne fasulye. Kiler tam takır oldu. Sokağın köpekleri doyar, damların kedileri doyar, bu iki obur yumurcak doymaz. Tencereler daha ateşteyken karşıma dizilip de dadı yemek pişti mi? Acıktık, içimiz bayılıyor. Körükle körükle de çabuk pişsin deyişlerini bir işitseniz kendinizi zapt edemezsiniz. Bazen öfke benim de tepeme çıkar. Bağırırım. Hadi bakayım oradan. Ben mutfağa gelen çocukları sevmem. Çekiniz arabanızı. Şimdi size bir güzelce körüklerim ha. Bir gün arkadan ucu ateşli odunla koştum da anaları bana surat etti. Aa, çekilir mi bu? Kaç defa daha soğumadan imam bayıldının içine kirli parmağını sokarken gördüm. Afacanlar fıstık gibi toz toparlak oldular. Anaları karı semirdi. Beti benzi yerine geldi. Odalarına çekildikten sonra sarhoş herif gecenin bir yarısında pencerenin önünde türkü söylüyor. Bitişikte ağır hasta var. Ne saygısız maymun. Bütün sahanlara, tabaklara rakı kokusu siniyor. Ben içki sevmem. Öö. Ya onlar ya ben. Bunun bir çaresine bakınız. Evin kızı Cezalet Hanım dışarıya kulak kabartarak, "Dadı, yavaş söyle. Merdiven başında bir patırtı var. Karı geldi galiba, bizi dinliyor." Zarafet köpürerek, "Umrumda değil, dinlesin. Korkum yok. Ben ona taşlıkta kaç defa başa kaka kaka söyledim de anlamazlıktan geldi. Ben de olsam öyle yaparım. Hazır ev, hazır yemek, hazır yatak, içki, türkü. Ne güzel, her zevkleri yerinde. Bu rahatı bırakıp da giderler mi hiç?" Cezalet Hanım, "Dadı sus azıcık da ben anlatayım." Anlat yavrum, anlat gülüm, anlat elmasçığım. Yedi mahalle bir araya toplanıp da kırk gün kırk gece anlatsak bu dert yine bitmez. Sen anlattığın kadar anlat, ben yine anlatırım. Cezalet Hanım, misafir hanım geldiğinde ikinci gün sokağa çıkacağını söyledi. Benden bir çarşafla bir ayakkabı istedi. Kendi potinleri ayaklarını sıkıyormuş. Fakat kendi çarşafını niçin giymek istemiyor bilmem. Zarafet, Aa, sebebini anlamadın mı? Alacaklılar sokakta onu çarşafından tanıyorlar da onun için başka çarşafa giriyor. Yüzünü de sımsıkı örtüyor. Namus düşkünlüğünden değil, çok bilmişliğinden. Kaltak. Dadıcığım bir parçacık sus. Sustum sustum. Ha sen söylemişsin yavrum, ha ben söylemişim. İkimiz canciğer. Birbirimizden var mı farkımız? Cezalet Hanım artık her sokağa çıkışında adet edindi. Çarşaf bizden, ayakkabı bizden. Ah anneciğim, yeni iskarpinlerim ne hale geldiklerini görsen gözlerin dolar. İçi oyulmuş kavun dilimine döndüler. Senden ayakkabı çarşaf istemiş. Ya benden ne istedi bilsen. İç donu. Söyletme beni, kendininkini kirletmiş. Ta kavaklardan buraya bir donla gelinir mi? Benim de yok ayol. Küçük beyin yastık örtülerinin eski fistolarını söktüm de iki tane yaptımdı. Birini aldı, kullandı kullandı. Getirdi kiriyle pasıyla başıma attı. Söylemesi ayıp. Adet kirlerini çitiledim çitiledim de bir türlü çıkartamadım. Kokmuş karı. Büyük hanım başı ağrıyormuş gibi şakaklarını avuçlarının arasında sıkarak, bu beladan ne vakit kurtulacağız? Başımızdan ne zaman defolup gidecekler? Zarafet, onlar buraya ödünç para bulmaya geldiler. Buluncaya kadar oturacaklar. Şimdi para nerede? Dışarıdan küt küt kapı vurulur. Odadakiler şaşalayarak birbirlerine bakarlar. Büyük hanım, kim o? Zarafet, kim olacak? Misafir hanım. Büyük hanım, duyduysa pek ayıp oldu. Dışarıdan, lütfen kapıyı açınız efendim. Zarafet kapıyı açar. Misafir hanım çarşaflanmış, koltuğunda iri bir bohça, iki çocuğun ortasında, ağlamaktan gözleri kızarmış mahzun bir çehreyle gözükerek, Allah'a ısmarladık hanımlar, affedersiniz, böyle günde çok rahatsız ettik efendim. Haftalarca sayenizde yedik, içtik. Misafirperverliğinizin karşılığını ödemekten aciziz hanımlarım. Helal ediniz efendim. Misafirin ağlamış mahzun yüzü, af dileyici utangaç sözleri ev sahiplerine çok dokunur. Yufka yürekli büyük hanım, ah hanımcığım, neye rahatsız olalım? Başımızın üstünde yeriniz var. Böyle birkaç hafta değil, kırk yıl otursanız vallahi yüksünmeyiz. Böyle birdenbire ne oldunuz efendim? Cezalet Hanım, bir kusur mu ettik, gücendirdik mi kardeş? Böyle birdenbire niye kalktınız? Vallahi salıvermeyiz. Haydi soyununuz, bırakmayız, nafile. Zarafet büyük bir çığlıkla çırpınarak, olur mu hiç, bırakır mıyız sizi biz? Yağma yok, kuzum yağma yok. Gelmesi sizden, gitmesi bizden. Mendili çıkarıp ağlayarak, aa can ciğer gibi alıştım. Evin içi tıs, sessiz kalacak. Mümkün değil salıvermeyiz. Çocukların yanaklarını okşayarak, aha benim tontonlarım, haydi geliniz mutfağa. Bakınız dadınız bugün size neler pişirecek.